Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Bu hafta gelen paketlerden birisi olan Liverpool Manchester United'dan bir paket açılımı gerçekleştirelim arkadaşlar. Benim elimde Manchester United'dan birçok futbolcu var. Liverpool'dan da var. Hepsini kadroya yerleştirdim. Buraya eklemeler yapacağız. İnşallah elimizde olmayanlar gelir ve kadroyu tamamlarız. Ben özellikle Manchester United kadrosu kurmak da istiyordum. Liverpool'da kurmak istiyorduk ama az futbolcu var. Şöyle baktığımızda Manchester United'dan kaleci De Gea var. Sağ bek Diogo Dalot var. Orta sahaya Cancelo'yu adaylı sözleşmeden almıştık. O da Manchester United futbolcusu. Yanında Liverpool takımından Stefan var. Ofansif orta sahada Bruno Fernandes. Sol açıkta Rashford. Santrafor'da da Liverpool'dan Firmino. Liverpool takımından şu an ilk 11'imizde iki tane isim yer almakta. Yedeklerde de eskiden adaylı sözleşmeden aldığımız Fabio Carvalho var. Toplamda Liverpool'dan 3 futbolcu var ama ben zaten öncelikle Manchester United kadrosu oluşturmak istiyordum. Pakette de 2 tane istediğim Manchester United'da var. Onları çıkarırsak güzel olur. Sağ açığa da elimde baktım Antony varmış, normal kartı. Bir keresinde bir top açılımında galiba epic bedava epic top açılımından çıkarmış da olabiliriz. Duruma göre onu da oynatırız. Normalde ben bu hesabımda normal kart hiç kullanmıyordum. Sadece top açılımlarıyla gelen ya da adaylı sözleşmelerden aldığımız futbolcuları kullanıyordum. Duruma göre Antony'yi de kullanabiliriz arkadaşlar. Şimdi bakalım biz bu hesabımıza kimleri çıkaracağız. Paket açılımına geçmeden önce şöyle bir kimler gelsin diyelim. Futbolculara bakalım. Kimler gelsin? Alisson gelsin. Liverpool'un kalecisi. Biz bu hesabımızda kaleci de çıkaramıyorduk. İstediğimiz kalecileri çıkaramıyorduk. De Gea geldi ve uzun süre De Gea'yı kullandık ama ben De Gea'yı çok beğenemedim. Zaman zaman hatalı goller yiyor. Hatta cumartesi günkü maçımızdaydı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Sektirdiği top vardı. Ya öyle goller yedirdi ki. Eğer Alisson gelirse De Gea'yı hemen kenara çekeceğim. Alisson'la oynamaya devam edeceğim. Burada Varane var arkadaşlar. Varane özellikleri benim çok hoşuma gitti. Hızlı fakat defansif özellikleri çok iyi. Varane gelirse as kadromuzun değişilmezi olur. Varane'ı kesinlikle ama kesinlikle çok istiyorum. Manchester United'dan Rashford elimizde var. Casemiro da var. O yüzden kim gelsin? Martial gelsin. Varane ve Martial. Martial'ı da solda, sol kanatta, santraforda kullanırız. Rashford'la dönüşümlü olarak kendisini kullanabiliriz. Varane, Martial ve Alisson. İstediğim 3 futbolcu bu. Rashford gelmemeli. Gakpo'nun bende kartı vardı. Geçmişte Dünya Kupası Player of the Week'ten mi çıkarmıştık? Galiba bir kartı vardı bizde. Gakpo da gelmemeli. Casemiro da çıkmamalı. Yani o isimler gelmesin. Bakalım kimleri çıkaracağız. Öncelikle 3 tane top açılımını gerçekleştirelim. Gelenleri fullleyelim. Sonra bunlarla bir maça çıkalım.
Geçen elimizdekiler gelmesin dedik. Elimizdekileri vermişti. O kötü olmuştu. 5 yıldızlı. Varan'la başlar mıyız? Hadi be kaleci çıkardık. Sonunda bu hesabımıza istediğimiz bir kaleciyi çıkardık. Ve Alisson geldi. En yüksek seviyeli kaleci şu an hesabımızdaki en yüksek seviyeli kaleci. Courtois'ı o kadar istedik. Kaç defa geldi. Hiçbirinde çıkaramamıştık. Alisson geldi. İyi oldu bu. Sonunda şu hesabımıza da en çok istediğim kalecilerden biri çıkmış oldu. Ben bu oyunda genelde Alisson, Ederson kullanırsam Courtois'ı kullanıyordum. 3 tane kaleci. İlk olarak hücumcu kalecileri tercih ederdim. Ya Alisson ya da Ederson. Bu sezonda ikisinin hiç böyle yüksek seviyeli kartını çıkaramadık. Courtois kaç defa geldi onu da çıkaramadık. Harika başladık. Şimdi sıradaki isim Varane olsun. 3 istediğimiz ismi de çıkarır mıyız? 3'te 3 olur mu? Yap bir güzellik Konami. Artık Liverpool'a gitmeyelim. İngiltere Ligi 4 yıldız. Martial'in yıldızı kaçtı acaba? Liverpool'un genç futbolcuları... Aa, 9 numaralı forması Martial geldi. Bir an dedim Rashford kaç giyiyordu? 9 giymiyordu o. Martial'ı çıkardık. 2'de 2 oldu. Şu an çok iyi gidiyoruz. 2'de 2. Hadi bir de Varane kaldı. Varane da gelirse harika olacak. Varane'ın böyle kartı da her zaman gelmez. Hazır gelmişken çıkarmak lazım. Stopere de böyle hızlı stopere ihtiyacımız var. Güzel olur. En son Ajax'ın genç stoperini çıkarmıştık. O da çok hızlı. Hadi be, Varane da gelirse ilk defa 3 tane istediğim ismi de çıkarmış olacağız. 5 yıldızlı. Yapma be. 19 numaralı formasıyla biri geldi. <laughs> Varane olmadı. Çok ümitlenmiştim. 3'te 3'e çok yaklaşmıştık. Elliot geldi. Ama 3'te 2 de iyidir. Kalecinin gelmesine çok sevindim. Manchester United'dan da bir isim çıkardık. Manchester United kadromuza bir isim daha eklemiş olduk. Liverpool'a da 2 tane oyuncu çıkardık. Liverpool sayımızı da bir bakıma arttırdık. Gelen oyuncuları kadromuza yerleştirelim arkadaşlar. Alisson'u şimdilik yedekleri alıp hemen orada tutmadan yer değiştirelim. O form durumu da A gelmiş, çok iyi. De Gea'nın da A'da ama artık onu yedeklere çektik. Göbek futbolcusu da bu arada formsuz. Diğer iki ismi alalım. Elliot var. Ofansif orta sahamız. Onu da şuraya yedeklere aldık. Martial var. Hatta ilk 11'i böyle renkli yapsak daha da güzel olabilir. Martial'ı GF'de oynatamıyorduk. Ama Firmino'yu oraya çekebiliriz. Gelenleri bir fullleyelim arkadaşlar. Öncelikle kalecimizi fullleyelim. Antrenörler inşallah yeterli olur. Hatta binliklerden çok iyi. 41.000 DP yetti kendisine. Oyuna bırakalım. 95'e kadar çıkardı. 4 tane sıçramaya bastı. Kalecilikleri bu şekilde yapmış. Savuşturması düşük. Refleksi uzanma ama çok da iyi olmamış aslında. Bir tanesini 91'e çıkarmış. Evet, farkındalığın çıkması iyi olmuş ama Yakalaması düşük kalmış. Birazcık şöyle mesela oynasak biz yakalamayı arttırmış olduk. Refleksi artmış oldu. Yine 95. Sıçraması 80. Zıplama değeri 80. Ben bu şekilde yapacağım arkadaşlar. Farkındalığı az önce çok yüksekti. Birazcık oradan aldım. Yakalamayı arttırmış oldum. Bu şekilde kalsın. İlerle onayla. Şimdi takım ruhumuz da düşük. O şu an 95'te ama takım oyunu tarzını arttıralım. Seviyesi de artacaktır. Diğer futbolcularımız Martial'i fullleyelim. Bu hafta form durumu nasıl acaba bir kontrol etmek lazım. Birlikleri basalım. Bu kadar yetti. 43.000 DP yeterli oldu kendisi için. Oyuna bırakalım. 91'e kadar çıkardı. Bu şekilde yaptı. Pasa hiç basmamış bu arada. Yukarıdakileri iyi. Pasları çok kötü. Bitiriciliği de 82. Kafa değeri çok kötü. Falsosu var. Hız hızlanması önemli. Hız değeri 83. Hızlanması ilk başta o kalkış hızı gayet iyi. 90. Şut gücü 79. Hava hakimiyeti yok kendisinin. Dayanıklılığı 70. Bu şekilde bir dağılım yapmış oyun kendisine. Değiştirelim mi diye baktım. Hızlanmayı yüksek yapmış ama ofansif farkındalığını da arttırıyor. Kalsın böyle. Ve bir futbolcumuz kaldı. O da Elliot. Onun da form durumu B'ye gelmiş. Hatta onu doğrudan biz göbeğe alsak. Oyuncu ayrıntıları. Göbekte kendisinin seviyesi düşüyor. O yüzden değiştirelim Bruno Fernandes'le. Ofansif orta sahada kullanırız. Eldeki antrenörler yetti. Çok yetti mi? Yok, yetmeyecek mi yoksa? Yapma ya. Tüm hepsini basıyoruz. Yetecek mi yetmeyecek mi? Tüm antrenörleri bitiriyoruz herhalde. Antrenör dayanmadı adama. Elimizden biraz futbolcu satmak gerekecek arkadaşlar. Bir kaydedelim böyle. Ne kadar kalmış? Oyuncu ayrıntıları dedim. 35'te 32 seviyeye kadar getirdik. Birkaç tane futbolcu alıp elimizden çıkarabiliriz. Elimden bazı oyuncuları sildim arkadaşlar. Herhalde yeterli olur. 10 binlikler var burada. Evet, yeterli oldu. Hatta 4 binlik, evet. Binlik yetti. 11 bin yetti kendisi için. Tabi daha önceden de bastık bayağı. Epey antrenörümüzü götürdü. Oyuncu ilerlemesi. Genç futbolcumuz 92'ye kadar çıktı. Şurada bir defansa basmış. Hatta onu hiç basmayıp bari fiziksel temas zıplamaya basalım. Bu şekilde yaptı. Toplu olan ilişkileri iyi. Pasları da var. Bitiriciliği kötü. Falso değeri 78.
Aşağılara doğru indiğimizde hız hızlanması bu şekilde 82-87. Dengesi 91, dayanıklılığı 82. Hızlanma ve hıza 8-8 basmış. Tamam, böyle kaydedelim biz. Şimdi kadromuzu tamamlayalım arkadaşlar. Eksik kalan bölgelerimiz var. Yedeklere de isimler alalım. Şöyle baktığımızda sol beke direkt Zinchenko'yu çekelim. Stoper futbolcusu böyle son gelenlerden, bu çok hızlı bir stoper futbolcusu. Timber ben çok beğendim. Arkaya adam kaçtığında yetişiyor. Hele böyle Messi gibi hızlı olmayan isimler varsa onlara çok daha kolay yetişiyor Timber. Zayıflığı da fiziksel temas. Öyle bir omuz darbesinde falan rakibi dağıtamıyor. Şimdi oyunda çok güçlü stoper futbolcuları var. Timber'ın eksikliği o ama hızı gerçekten fark yaratıyor saha içerisinde. Ben kendisini çok beğendim. Severek kullanıyorum. Elimiz birine değdi ama alalım bari. Göbek futbolcusu Pedri'miş. Alaba'yı da alsak alalım. Stoperde kullanalım. Burada hücum hattı bizim Liverpool Manchester United olduğu için almayı düşünmüyorum arkadaşlar oraya. Formsuz da gelse o futbolcular oynasın. Şöyle stoper bakalım. Sağ bekimiz var. Hakimi. Sol bek, stoper, o bölgelere yedekleri adam alabiliriz. Sol kanat şöyle aşağılara doğru inelim. Thiago Silva varmış 94. Çok beğenmiyorum Thiago Silva'yı. Hızı düşük. Ağırlığından dolayı sorun yaratabiliyor. Ake de var. Savunma futbolcuları aldık. Hücum futbolcuları Manchester United ve Liverpool takımından. Steph Antony'nin oyun tarzı düşüktü. Elde ne kadar antrenör kaldı? Evet, 10.000. Şunları da basalım. Hepsini Antony'ye basalım. Belki onu da oynatırız. Gidişata göre oyuncularımız yorulacaktır. Oyuncu ilerlemesi. Açıktaya göre yok, hızlı kontratağa göre ayarlayalım. 85 şimdilik yeterlidir. İlerleme puanlarını kendisine atsak 87'ye kadar çıkardı. Bu şekilde yaptı oyun. Tabi daha Antony'ye biz basabiliriz ama ben bu hesabımda normal kart kullanmıyorum. Hep top açılımlarıyla gelen ya da adaylı sözleşmeler olduğu için ondan dolayı normal kartları genelde siliyorum. Şimdilik dursun Antony. Bu maç için kendisini silmeyelim. Daha sonrasında onun şöyle renkli kartını çıkarmaya çalışacağız. Menajerimizi Zeisler seçelim. Hızlı kontratağa göre ayarlayalım. Takım oyu tarzı. Hızlı kontratak olsun. Bendeki Casemiro hızlı kontratağa göre gelişmişti galiba. Öyle hatırlıyorum. Eskiden almıştık onu. Bir oyun tarzı bakalım. Evet, hızlı kontratağa göre. Tüm takım hızlı kontratağa göre ayarladık. Seviyeler bu şekilde oldu. Kalecimiz Alisson 97'ye kadar çıktı. Martial 94. Elliott 92. Round 1 etkinliğinin ilk aşamasını oynayalım. Bir gol atın kısmını. 500 eFootball puanı da buradan kazanmış olacağız. Rakibimiz geldi. El Ahli, CR7, Cristiano Ronaldo. Hayranı biri ama Messi'nin avatarı yok muydu? Ben öyle gördüm sanki. Tam da bakmadım. Göz ucuyla bakmış oldum. Bir form durumuna baktık. Herkes bu şekildemiş. Ha, gayet iyi. Form durumu sıkıntısı yok.
4-1-2-3 dizilimiyle geliyor rakibimiz. Böyle isimleri var yedeklerde de bu futbolcular. Kadrosunda Ronaldo yoktu galiba rakibimizin. Ronaldo hayranı birisi. Kirlan Almun'la ilk defa ben bu teknik direktörü görüyorum bir rakipte.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Rastgele mi aldı yoksa oradan bir takımın menajeri mi? Bakmak lazım. Maça Martial'in vuruşuyla biz başlıyoruz. Gol atarsak ilk golümüzü kim atacak? Bruno Fernandes verdi. Şurada yukarıda bir koşu var. Casemiro. Casemiro uçtu kaleci. İlk gole çok yaklaştık. Korner kazandık. Kornerde topun başındaki isim Bruno Fernandes. Ters mi çizsek? Ters çizelim. Kaleciden de hata gelir mi? Evet, sektirdi kaleci. Orada tamamlayamadık. Kontra yiyoruz. Diego Dalot'u çektik. Alır mıyız? Aldık. Çok iyi. Çıkmadan çevirmemiz lazım. Elliot. Önümüzdeki isim Roberto Firmino. Ortadaki isme atamadık. Şimdi ne yapalım? Hemen karşımızdakine verelim. Bruno Fernandes. Rashford. Şurada sol taraftaki isim Zinchenko. Zinchenko'yla pasımızı verdik. Kale, Elliot. Kale boş. İlk golümüzü Elliot attı. Rakip kaleciyi de çıkardı bu arada. Genç futbolcu Elliott'ta 1-0 öne geçtik. Biz bu etkinliğimizde bir gol atmamız yeterliydi. O yüzden rakibe bir gol attıralım arkadaşlar biz. Hatta doğrudan kendimiz atalım. Yoksa maçtan çıkar. Boşu boşuna etkinlik yarım kalmış olur. Atamadık. Biraz daha yaklaşmamız lazım. Şimdi oldu. Şimdi maçımıza biz devam edelim. Rakip de bir gol atmış oldu. Bir gol atını tamamlamış olduk. Normal. Rakip de zaten kalecisini çıkardı istemeden. O da bir hata yapmış oldu. Ödeşmiş olduk. Tekrardan başladık. Sola dönsek. Savunma arkasına doğru. Hadi Martial. Martial biraz geride kaldı. Baskımız. Firmino. Firmino'nun şutu savunmadan döndü. Zinchenko tek pas. Rashford döndü. Elliot nasıl çalım yapıyor? Bu şekilde. Baktım çift vuruşu var mı diye. Ver pası. Şu aşağımızdaki isim Fernandes. Hatta yandan veremedi pası. Alırız. Firmino. Hadi Firmino. Sağdan giren isim Diego Dalot. Gelişin ortası. Bir kafa vuruşu. Savunmanın müdahalesi de olabilir. Martial sen vurmamışsındır herhalde. Böyle avuta yollamamıştır umarım. Evet. Korner. Şimdi Bruno Fernandes. Şöyle çizelim. Bruno Fernandes'in ortası. Bir kafa vuruşu top ağlarda.
Gol atan isim Rashford mu Martial mi onu göremedik. Bakalım hangi futbolcudan geldi gol. Rashford'dan geldi. Güzel müdahale, araya girdi orada Casemiro. Kenardaki ismi görsek. Şu ortada elini kaldırdı Elliot. Şimdi Rashford'a bir daha versek. Rashford da uzaklardan. Hadi Rashford. Of, kaleci tekel. Çok iyi çıkardı. Rashford'un şut gücü yüksek. Ceza sahası dışından uzaklardan da şut çekebiliriz. Rashford'un her kartında bu özellik var. Şut gücü değeri bayağı yüksek. Ne yapalım? Doğrudan kaleye mi yollasak? Bakalım ne olacak? Aha direkt. Az kalsın gol oluyordu. Bir tık daha kenarda olması lazımdı. Fazla çizdik o tarafa. Direğin sesini bile duyduk bu pozisyonda. Dakika 85. Kornerde duran topun başında Tadic. Duran topu değiştirdi. Kimi alacak acaba? Başına Son. Şu an kornerde topun başında Son. Ortası çok tehlikeli, kafa vuruşu, rakip gol kaydetti. Rakip kendisi de gol attı. Biz kendisine hediye etmiştik ama kendi hakkıyla da golü buldu. Ve 2-2'ye getirdi rakibimiz. Golü atan isim Fernandes. Ben bu kartı çıkarmıştım. Düşük seviyeliydi ama yine hakkını veriyordu kartının. Güzel de gol atmıştık. Doğru, ceza sahası dışından kendisiyle gol atmıştık biz. Bayağı da şık bir gol.
Goal!
Burada kafa vuruşuyla rakibimiz 2-2'ye maçı getirdi.
After 85 minutes is
Son 5 dakika.
number 4.
Bakalım gol çıkacak mı? Martial kurtardı. Solda Zinchenko. Martial'ı yok, çok sağa gitti. Hadi Martial. Top ne kadar kötü bir yere gitti. Firmino'nun pası bayağı kötüydü.
There will be 3 minutes added time.
Şimdi uzatmalar, son atak rakibimizden geliyor. Alaba'ya da yaptı taç. Maç bitecek belki de, son atak kapmamız lazım hızlı bir şekilde. Şu karşısındakine belki verebilir. Fakat araya giremedi adamımız. Zinchenko atak şansı verir mi acaba? Yok, vermedi. 2-2 bitti maçımız. 4 gol var maçımızda. Aslında 2-1'den sonra ben de biraz bıraktığımı söyleyebilirim. Maçın bitmesini bekledik. 8 şutumuz var. Rakibin bir şutu var. 2-2'lik eşitlik. Oyuncu derecelerine bakalım. 7.5 derece Elliot almış.
Please join me in wishing all the best to the members of our fan club celebrating their
Rakipte de 7 derece Fernandes. Son 7 derece. Birinci etkinliği tamamladık. Buradan 500 futbol puanımızı aldık. Şimdi sırada ikinci etkinlik var. Toplamda 5 tane etkinlik. Bunların hepsini tamamlarsak haftaya round 2 gelecek. Orada oynamaya hak kazanıyoruz. Tamamlayamazsak round 2 etkinliğini oynayamayız. Round 2'den de 1000 eFootball puanı verilmekte. Ve round 2'de sıralama yapıyorsak, ilk 16'ya falan giriyorsak bu ikinci defa gelecek. Sıralama yapanlar en iyiler sonra kendi arasında maçlar oynamaya devam edecek ve sonuna geldiğimizde gerçek para ödülü var. Derece kasan arkadaşlarımız tabi burada derece kasmaya çalışıyordur. Oyuncularımızı değerlendirecek olursak pek değerlendirilecek bir maç olmadı.
Kaleci Alisson'a bir tane şut geldi. O da gol oldu. Şimdi adam tam da kalenin dibinden vurdular. Kornerden. Yoksa hani onu test edemedik tam olarak. Başka maçlarda Alisson'u çok merak ediyorum. Nasıl kurtarışlar yapacak? Nasıl goller yiyecek? Hatalı goller yiyecek mi? Umarız Alisson bizim kaleci sorunumuzu çözer bu hesabımızda. İnşallah herkese top açılımlarında en çok istediği çıkar. Hoşçakalın.